Merhaba, ben ağız ve çene cerrahı Doktor Mustafa Sabri Şencan. Bugün sizlerle ağız ve diş sağlığında çok önemli bir yer tutan implant tedavileri üzerine bilgilendirme yapacağım. Tek aşamada implant ve yetmiş iki saatte kalıcı diş tedavisi üzerine konuşacağız. Klasik implant tedavileri All-on four yöntemi de dahil olmak üzere iki aşamadan oluşmaktadır. İlk aşamada implant vidaları takılıp geçici dişlerinizle klinikten ayrılırsınız. üç ila altı ay geçtikten sonra tekrar doktorunuza gidip kalıcı dişlerinize kavuşmaktasınız. Oysa son otuz yıldır dünyanın sayılı merkezlerinde deneyimli ağız ve çene cerrahları tek aşamada implant tedavisini yapmaktadır. Kliniğe gidip implant tedavisine başlayıp üç ila altı ay beklemek zorunda kalmadan tek aşamada kalıcı dişlerinize kavuşabilirsiniz. Biz buna tek aşamada implant ve yetmiş iki saatte kalıcı diş tedavisi diyoruz. Yapılan birçok araştırmada klasik iki aşamalı implant uygulamasının başarı oranı yüzde doksan beş iken yetmiş iki saatte implant ve kalıcı diş tedavisinin başarı oranı yüzde doksan sekiz bulunmuştur. Bu sonuçlar göstermektedir ki doğru yapıldığında, doğru bakıldığında ve doğru uygulandığında yetmiş iki saatte implant ve kalıcı diş tedavisi klasik iki aşamalı sisteme göre daha yüksek başarı oranına sahiptir. Burada önemli olan bu implant tedavisini yapacak ağız ve çene cerrahının deneyimi, yüksek bir cerrahi melekeye sahip olması ve tamamen dijitalize edilmiş teknolojik bir altyapının mutlak surette gerekli olmasıdır. Tekrar altını çizmek isterim ki bu tedavide hastamız geçici dişleriyle değil kalıcı zirkonyum dişlerle klinikten ayrılır. Bu yüzden de All-on four ya da zigomatik implant tedavilerinden farklıdır. Bu iki yöntemde de geçici dişlerle hasta altı üç ay civarında bekleme durumu söz konusudur. Siz de bu yöntemle implant tedavisi yaptırmak istiyorsanız bu konuda deneyimli ağız ve çene cerrahlarına başvurabilirsiniz. Hepinize sağlıklı, mutlu günler dilerim.